C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Sosyal Demokrasi Derneği'ni ziyaret etti. Özel, yaklaşık bir saat süren ziyaretinin ardından basın mensuplarının sorularını cevapladı. İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Can Atalay hakkındaki dosyayı yeniden Yargıtay'a göndermesine ilişkin Özel şunları söyledi. Bir gazetecinin sorusu üzerine yeni asgari ücreti değerlendiren Özel şöyle cevap verdi.
Anayasa Mahkemesi Can Atalay ile ilgili son kararını oy çokluğuyla üç karşı oya karşı aldı. Ama yerel mahkemeye bildirirken oy birliğiyle gereğini yapmak ve karar kurmak üzere bildirdi. Yani Anayasa Mahkemesi'nde Can Atalay kararına katılmayan üyeler dahi kararın uygulanmak üzere yerel mahkemeye yollanmasına oy birliğiyle karar verdiler. Aksi anayasayı inkar olur. Bugün bir yerel mahkeme Anayasa Mahkemesi'ne direnemez, direniyorsa talimatlandırılmıştır. Belirlenen asgari ücretin yanında mutlaka en az üç ayda bir asgari ücretin yeniden belirleneceğinin taahhüdünün verilmesi gerekir. Asgari ücret tespit komisyonu yasal bir komisyondur. Kanunun emrettiği bir komisyondur ve yasayla kurulu için meclisin, yani yasamanın verdiği bir görevdir bu. Yürütmenin başının yasamanın görevlendirdiği bir komisyonu ayağına çağırması, onlarla müzakereyi bir siyasi partinin genel merkezinde sürdürmesi ve daha sonra da açıklamanın bu şekilde yapılması o komisyonun tarafsızlığına, o komisyona Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüklediği işleve tamamen gölge düşürmüştür.